Basının önünde bir taraf olmam lazımdı. İşte belediye böyle olacak, işte başkan böyle olacak dedim diyor. İş adamı Sakıp Sabancı, Çiller Hanım Refah'ın aleyhinde bulunmak istiyordu, sözünü kestim. Hayır, siz laf yapıyorsunuz, onlar iş başarıyor dedim diyor. İşte Japonya, dünyanın öbür ucundan en başarılı belediye başkanı olarak Refah Partisi Konya Belediye Başkanı'nı seçiyor. İşte dünya, işte ülke, işte belediyeler, işte destanlar. Pazartesiden itibaren bu destanlar, inşallah siz bugün nasıl Kocaeli'nin tarihine bu altın sayfayı ilave ettiyseniz, pazartesiden sonra da bu destanlarla her gün bir altın sayfa ilave edecek inşallah. <clears throat> Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, uzun uzun konuşacak değil. Üç noktayı belirteyim, hepinizi kucaklayıp bu tarihi muhteşem günü noktalayacağız inşallah. Belirteceğim üç nokta nedir? Bak, şu coşkunuzu görüyorum. Kalpten kalbe yol var. Biz Kocaeli'yi çok severiz. Kocaeli de bizi çok sever. Bu belli. Ancak şimdi biz bu pazartesiden itibaren besmeleyi çekip İslam Birleşmiş Milletlerini kurunca, İslam Ortak Pazarı'nı, İslam NATO'sunu, İslam Dinarı, İslam Kültür İşbirliği Teşkilatı'nı, yani kısaca Dünya İslam Birliği'ni kurunca Bosna'yı kurtaracağız, Çeçenistan'ı kurtaracağız, Kudüs'ü kurtaracağız ve Allah nasip edecek. Ondan sonra gene huzurlarınıza geleceğim. O zaman ne olacak biliyor musun? Hepinizin içinden kendi kendinize düşünürken, ya ben kendimi şu refah arabasının önüne atmak istiyorum diye düşünecek kadar vecd içinde kalacaksınız. Neden? Bu dava o kadar yücedir, bu gaye o kadar ulvidir. Siz bunu zaten kalbinizden biliyorsunuz. İkinci belirteceğim husus şudur. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim. Bakın, onlar neden yapamıyor, refah neden yapıyor? Temeldeki mesele şu. Demin Aydın Bey kardeşim de söyledi. Onların kadroları diskotek kadrosu. Refahın kadrosu İslami terbiyeyle yetişmiş. Onlar bunun ne olduğunu şimdiye kadar bilmiyorlardı.
Gemiyi batırdılar. Boğulurken şimdi refahtan imdad istiyor. İmdad isterken ha, demek ki namazla oruçla yetişirse kadrolar Allah rızası için iş yapıyormuş. O kadrolarda ahiret korkusu varmış. Onlarda vurgun soygun olmaz mı? Namazın orucun kıymetini şimdi anlıyor. Şu sizin evlatlarınız. Bak bunlar hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki 2 yaşından beri sofradan ufacık bir ekmek kırıntısı düşse besmele çeker ağzına koyar. Böyle İslami terbiye yetişen insan israf yapamaz. Saçı bitmedik yetimin malına el uzatamaz. İşte tılsım burada. Niye refah düzeltir onlar yapamaz. İşte bundan dolayı. İşte bundan dolayı. Size son olarak arz edeceğim husus şudur. Bakınız bir dakika samimi olarak konuşalım. Kocaeli kardeşlerim. İşte refah yanardağı, işte kenardaki kıymıntı curuflar. Söyle bakayım bana. Ya refah oy vermeyeceksin de nereye vereceksin? Kime? Şu MHP'ye mi? Görmüyor musun bak? <clears throat> Şu günkü günde bile ezanı Türkiye'ye çevirelim diyor. Bu kafadan, bu zihniyetten hayır gelir mi? Deli misin? Kime vereceksin? Çiller Hanım'a mı? Deli misin? Şu hali görmüyor musun? Şu millet ondan kurtulayım diye nasıl çırpınıyor görmüyor. Kaldı ki ne diyor bu kadıncağız? Ben CHP ile koalisyon kuracağım. Ne demek bunun manası? Demek ki DYP dedi, işi boşalmış, boş bir boru. Oyu attın mı tıngır mıngır CHP'ye gidiyor. Yani bu solcu CHP'nin emme hortumun seni aldatıp oy alacak, götürüp CHP'ye verecek. Söyledikleri bu. Kime vereceksin şu ana mı? Bak Mesut ne diyor? Ben Refah Partisi koalisyon kurmam diyor. Bunun tercümesi ne? Ben İslam düşmanlığından vazgeçemem diyor. Tabii vazgeçemezsin. Seni bizden bekçi seni. Ben diyor, bak bula bula bu DSP ile koalisyon kuracak. Bu DSP nerede ya? Bütün Türkiye'yi dolaşıyor. Böyle bir parti yok çok şükür. Uydurmasyondan şişirmeye kalkıyorlar ama balondan bu iş olmaz. Şu anama bak sen. Bula bula kıytırık DSP'yi buldun. Ondan koalisyon yok. Bir an için söylediğini ciddiye alsam ne demek bu? Ana oy verdin mi? O da içi boş bir boru. Oyunu tıngır mıngır DSP'ye götürüyor. Bak Türkiye ne hale geldi? Refah yanardağı patlayınca <clears throat> biz sağcıyız diyenler solcuların emme hortumuna dönüştü. Hepsinin manası sıfır oldu. Sıfır. Onun için uzun boylu konuşma lüzum yok. Şu ellerinizi bir havaya kaldırın yeter.
Elhamdülillah. Ey fotoğrafçılar, televizyoncular, işte burası Kocaeli, İman Kalesi. Kocaeli kardeşlerim, bu tarihi altın sayfayı, bu kucaklaşmamızı bir kere daha Hakk'a hakim kılmak için bütün gücümüzle çalışmaya söz vererek noktalıyoruz. Hazır olun, başlıyoruz. Milletimizin saadet ve selameti için bugünkü bozuk faizci düzeni bir an evvel değiştirmek için, adil düzeni bir an evvel kurmak için, Bosna'yı, Çeçenistan'ı, Kudüs'ü kurtarmak için, Hristiyan Birliği değil, Dünya İslam Birliği için, Hakkı hakim kılmak için, Kocaeli'ni örnek vilayet yapmak için, Türkiye'yi lider ülke yapmak için bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyorum. Yeni 9 Refah Partili Belediye Başkanınız mübarek olsun. 25 Aralık bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. En kısa zamandaki teşekkür ve besmele mitinginde tekrar kucaklaşmak üzere hepinizi şimdilik Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.
Başkanımız kendilerine Refah Partisi'nin rozetini takacak. Bir saniye sabrederseniz açıklıyorum. Yine aramızda bulunan Refah Partisi'ne iltihak eden Gebze'den altı mahallenin muhtarı aramızdalar. Kendilerini tebrik ediyorum. Yine Körfez İlçe Teşkilatımızın Refah Partimize Körfez'den iltihak eden Doğru Yol Partisi Körfez İlçesi eski ilçe başkanlığı başkanımızın, genel başkanımın huzurundalar. Rozetlerini takdim etmek üzere genel başkanıma veriyorum. Şurada, şu rozeti. Hocam rozet burada. Ve şu an genel başkanımız yıllarca Doğru Yol Partisi Körfez İlçe Başkanlığı yapmış. Körfez İlçesi Doğru Yol Partisi İlçe eski başkan yardımcısı, ikinci başkan. Rozetini hocam kendilerine takıyorlar. Kendilerini tebrik ediyorum. Refah iktidarı müjdeler olsun. 25 Aralık bayramınız mübarek olsun diyorum.